Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, tefsir dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de Bakara suresinin yüz seksen sekizinci ayet-i kerimesiyle başlayacağız ve inşallah yüz doksanıncı ayet-i kerimeyi de okumuş olacağız. Bu ayet-i kerimelerde Allah-u Teala farklı hususlara temas ediyor. İlk olarak mallarınızı aranızda haksız yollarla yemeyin diyor. Sonrasında hilallerle ilgili, aylarla ilgili soru soran insanlara nasıl cevap verilmesi gerektiğiyle ilgili bir şeyler söylüyor. Daha sonrasında ise cahiliye döneminde var olan yanlış bir adeti düzeltiyor ki o da insanların ihramlıyken hac ibadetinin dönüşünde evlere arkadan girme meselesidir. Yani bunlar hac ibadetinden dönerken evlere kapılarından değil de arka taraftan giriş yapıyorlar. Allah-u Teala bu adetin doğru olmadığını ifade ediyor. Ve en son da Allah yolunda bizimle savaşanlarla bizim de savaşabileceğimizi Allah-u Teala ne yapıyor? İfade ediyor. Yani bir kere Allah için olacak, Allah yolunda olacak savaşma ve cihat. Ve bunun şartı da eğer karşıdakiler savaşırsa, bizi öldürmeye çalışırsa bizler de onlara karşı savaşacağız ve mücadelemizi vereceğiz. Allah-u Teala bu hususları bizlere hatırlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la te'kulu emvalakum beynekum bil batıli ve tudlu biha ila'l hukkami lite'kulu fariqan min emvalin nasi bil ismi ve entum ta'lemun. Ve la te'kulu emvalakum beynekum bil batıli. Mallarınızı aranızda batıl yollarla, yani haksız bir şekilde yemeyin. Ve tudlu biha ila'l hukkami. Ve bunu yaparken de yetkililere, hakimlere rüşvet vermeyin. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ اَمْوَالِ النَّاسِ بِالْاِثْمِ. İnsanların malını günah ile haksız bir şekilde insanlardan bir kısmının malını haksız yola, haksız yolla yemek için yetkililere rüşvet verip böyle bir şeye tevessül etmeyin. Ve entum ta'lemun. Ve siz bunu biliyorken, bunun haram oluşunu biliyorken bile bile böyle bir haksızlığa başvurmayın.
Ey la ye'kul ahadukum mâle gayrihi. Hiç kimse başkasının malını yemesin. Ve la yetevassal ala eklil harami. Haram yemeye tevessül etmesin. Bi rüşvetil hukkami. Yetkililere rüşvet vererek. Ve huve ya'lemu ennehu mubtilun. Ve kendisi o malın haksız bir kazanç olduğunu bildiği halde. Fe inne zâlike yucibul isme vel iqabe. Çünkü böyle bir şey günahı gerektirir, cezayı gerektirir. Varadet hâzihil ayetu ba'de ayati farideti siyami. Diyor ki bu ayet, yani bu yüz seksen sekizinci ayet, orucu farz kılan ayetlerden sonra inmiştir. لِتَنْبِهِ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى أَنَّ الْغَرَضَ مِنْ فَرْضِيَّةِ الصِّيَامِ. Müminlere, müminlere bir uyarı veriyor bu ayet. Orucun farz kılınmasından amaç diyor, leysel imtina'u ani'ş-şarabi ve't-ta'ami. Sadece yeme ve içmeden kendimizi alıkoymak değildir. Oruçtan amaç sadece bu değildir. İnnemel keffu an eklil harami. Asıl amaç innemel keffu an eklil harami. Asıl amaç haram yemekten kendimizi alıkoymamızdır. Fessiyamu tariqun li tehzibin nefsi. Oruç nefsi temizlemenin bir yoludur, bir metodudur. Tehzibun nefs, tehzib e, nefsi arındırmak, temizlemek demektir. Vel keffi anil udvan. Ve oruç düşmanlıktan kendimizi uzak tutmak için bir yoldur, bir metottur. Yani oruç ayetlerinden sonra, orucun farziyetini ifade eden ayetlerden sonra bu ayet gelerek aslında bize orucun hikmetlerini de anlatıyor. Oruç tutmak sadece yeme içmeden uzak durmak değildir. Asıl oruç tutmak kişinin haramlardan uzaklaşmasıdır. Nefsini arındırmasıdır. Düşmanlıktan uzak durmasıdır. Yani orucun bu tür şeylere vesile olması lazım. Yes'elûneke anil ehille. Sana hilallerden, ehille hilal kelimesinin cem'idir. Sana hilallerden soruyorlar. Kul hiye mevâkîtu linnâsi vel hac. De ki hilaller insanlar için ve hac ibadeti için vakit bildiriyor. Vakittirler. Ey yes'eluken nâsu anil hilali. İnsanlar sana hilalden soruyorlar. Lime yebdu dakikan mislel hayti. Niye ip gibi böyle ince bir şekilde görünüyor? Fekul lehum ya Muhammedu. Ey Muhammed onlara de ki innel hikmete min zalike. Buradaki hikmet en yuarrifakum rabbukum evkate ibadetikum. Rabbiniz size ibadet vakitlerinizi size öğretiyor. Hilallerle vakit belirleniyor.
Ve maalime dinikum. Ta'rifune vakte savmi vel hacci. Siz orucun vaktini öğreniyorsunuz. Haccın vaktini öğreniyorsunuz. Ve vakte zekati ve gayre zalike min muamelatikum. Zekat vaktini ve diğer muamelelerinizin vakitlerini size öğretiyor. Yani aylar insanlara vakti belirlemek içindir. Yani biz diyoruz ya yılda on iki ay, ay var. Aslında zaten bakın ismini de oradan alıyor. Ay. Yani ayın doğuşu ve batışı bir zaman dilimidir. Ee, bu hilaller zamanın belirlenmesinde, bir takım ibadetlerin yapılmasında, zamanın belirlenmesinde aracıdırlar, vesiledirler. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا. Başka bir hususu Allah Teala anlatıyor. Evlere arkalardan girmeniz, evin arkasından eve giriş yapmanız iyilikten değildir. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى. Asıl iyilik Allah'a karşı gelmekten sakınanın iyiliğidir. Allah'tan karşı, Allah'a karşı sakınmaktır yani. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Evlere kapılarından gelin, kapılarından giriş yapın. Ey ve leyset ta'atu lillahi ve amelul hayri. Allah'a itaat etmek, hayır amelini işlemek bi en bi en tedhulul menazile min zuhuriha. Evlere arkalarından girmek değildir. Kema kuntum tef'alune fil cahiliyeti. Sizin cahiliye döneminde yaptığınız gibi. Velakinne ta'ate bi takvallah. Ancak taat Allah'a karşı sakınmaktır. Vedhulu menazilekum min ebvabiha. Evlerinize kapılarından girin. Evet, yani ve leyset ta'ate lillahi ve amelel hayri bi en tedhulul menazile. Burada aslında bi en tedhulul menazile cümlesinin biz i'rab açısından ne yapalım? Leyse'nin ismi yapalım. Bu et-ta'ate lillahi ve amelel hayri de haber yapalım. Sanki daha uygun olur. Yani evlere arkadan girmek cahiliye döneminde olduğu gibi bu husus Allah'a itaat etmek demek değildir. Hayır işlemek demek değildir. وَلَكِنَّ ta'ate bi takvallahi dedik. Ravel Buhari anil Bara kâle kânetil ensaru. Bu hususu hadis-i şerif getirerek daha iyi izah etmek istiyor. Diyor ki Buhari Bara'dan rivayet etmiştir ki kâle kânetil ensaru izâ haccu feraca'u lem yedhulu buyutahum min kibeli ebvabiha. Ensar hac ettikleri zaman ve döndükleri zaman evlerine ön taraflarından, ön taraftan, kapı tarafından girmiyorlardı.
فَجَاءَ رَجُلٌ مِنَ الْاَنْصَارِ فَدَخَلَ دَارَهُ مِنْ قِبَلِ بَابِهِ. Ensardan birisi geldi, yani hac dönüşünde evine girişten, kapı tarafından girdi. فَكَأَنَّهُ عُيُّرَ بِذَٰلِكَ. Bunun üzerinde ayıplandı. Yani sen niye adeti bozuyorsun, niye adeti yerine getirmiyorsun diye çevresi tarafından ayıplandı. فَنَزَلَتِ الْآيَةُ ve bunun üzerine ayet-i kerime nazil oldu. Ve sebebu hâzâ, bunun sebebi ennehum zannu ennel muhrime la budde en yugayyira cemi'a adatihi fi'd-duhuli. Onlar zannediyorlardı ki muhrim, yani ihramda olan kişi tüm adetlerini değiştirmesi lazım. Bi en yugayyira cemi'a adatihi fi'd-duhuli vel-libasi ve't-tatayyubi, hem giriş konusunda, yani evlere giriş konusunda, hem elbise giyme konusunda, hem koku sürme konusunda. Ve hâzâ ihtira'un min indi enfusihim. Bu kendilerinin uydurmuş olduğu bir şeydir. İhtira' uydurma demektir. Min gayri şer'in. Yani bu konuda şer'i bir delilleri yoktur. Fenebbehehum Teala. Allah Teala onları uyardı. Enne hâzâ leyse birren ve lâ ta'aten. Ve dedi ki sizin bu yaptığınız iyilik değildir. Allah'a itaat anlamına da gelmiyor. Yani sizin eve arkadan girmeniz sizin için bir iyilik değildir, itaat değildir, takva değildir. وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'a karşı gelmekten sakının ki felaha eresiniz, kurtuluşa eresiniz. Ehâfu rabbekum vemtethilu evamirahu. Rabbinizden korkun, onun emirlerine ittiba edin. Likey tazfaru bi ridahu, ta ki onun rızasına ulaşasınız diye. Zafer, tazfar yani elde edesiniz diye anlamındadır. Ve katilu fi sebilillah. Allah yolunda savaşın, cihad edin. Ellezine yukatilunekum. Kiminle? Sizinle savaşanlarla. Ve la ta'tedu. Ancak bu konuda haddi aşmayın. İnna Allahe la yuhibbul mu'tedin. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu haddi aşanları sevmez. Ey cahidu fi sebilillahi. Allah yolunda cihad edin. Li i'la'i kelimetillah. Allah'ın kelimesini, Allah'ın emrini, Allah'ın dinini yüceltmek için. Ve qatilul lezine yuqatilunakum minel kuffar. Sizinle savaşan kafirlerle savaşın. Ve la ta'tedu. Haddi aşmayın. Peki haddi aşmak nasıl olur? Bi katli şuyuhi ve nisai vel atfali. Yaşlıları, kadınları ve çocukları öldürerek haddi aşmayın.
Savaşta, İslam'ın savaş hukukunda yaşlıya, kadına ve çocuğa dokunulmaz. Fallahu yekrahu zulme vel udvane. Allah Teala zulmü ve düşmanlığı haddi aşmayı sevmez. Vaktuluhum haythu thaqiftumuhum. Onları nerede bulursanız onları öldürün. Ve ahricuhum min haythu ahracukum. Onlar sizi memleketinizden çıkardığı gibi siz de onları memleketlerinden çıkartın, onları sürgün edin. Ey uktuluhum haythu vecedtumuhum. Onları nerede bulursanız öldürün. Fi hillin ev haramin. İster hil bölgesinde olsunlar, ister haram bölgesinde olsunlar. Hil bölgesi haramın dışında kalan kısım. Ve ahricuhum min evtanihim. Onları vatanlarından çıkartın. Ve şerriduhum. Onları sürün, kovun. Kema şerradukum. Onlar sizi kovduğu gibi, onlar sizi sürgün ettiği gibi. Vel fitnetu eşeddu minel katli. Bir mümini dinden çıkarmak, dinden çıkmasına sebep olmak ki buna fitne deniliyor. Öldürmekten daha çetindir, daha zordur, daha kötüdür. Ey fitnetül mümini an dinihi. Bir mümini dininden döndürmek ve işrakuhum billahi fil harami ve haram bölgesinde onların Allah'a ortak koşması eşeddu min katlikum iyyahum fihi. Sizin onları öldürmenizden daha ağır bir şeydir. Yani bu konuda çekinmeyin. Haram bölgesinde de olsalar, eğer size saldırmışlarsa, sizi öldürmeye teşebbüs etmişlerse siz de onlara saldırın, onları öldürün diyor Yüce Allah. Nezelet hadihil ayatu, bu ayet ne zaman indi? Lemma saddal müşrikûne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabahu. Ne zaman ki müşrikler Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı ve sahabe-i kiramı engelledi. Amel Hudeybiye, Hudeybiye yılı an duhuli Mekke'te, Mekke'ye girmekten engelleyince bu ayet-i kerime nazil oldu. Ve kad ca'u mu'temirin. Halbuki Müslümanlar ümre yapmak için gelmişlerdi. Fesaddahumul müşrikûne an duhuli Mekke'te. Ancak müşrikler onları Mekke'ye girmekten engellemişti. Onlarla savaşmak istemişti. İşte ayet-i kerime de Müslümanlara izin veriyor. Eğer onlar sizinle savaşırsa siz de onlarla savaşın. Onları öldürün. Onlar sizi sürgün ettiği gibi, sizi kovduğu gibi memleketinizden siz de aynı muameleyi onlara yapabilirsiniz. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün de dersimizin sonuna geldik. Allah-u Teala en güzel şekilde istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin.